Şimdi mi?
Hepinize evet başlatıyorum.
Aha aşağı inmedik.
Hepinize Gino, Sela ve Cano. Kanka bugün bu arada bak misafirimiz var.
Merhaba.
Bugün saçımı nasıl yıkadım biliyor musun? Saçımı topladım. Streçle sardım. Sonra sadece diplerini yıkadım ve inanılmaz bir sonuç. <laughs> Abi ne yapayım?
Saçını streçledin mi?
Uçlarını streçledim. Bak uçları hala güzel. Ay oradan mı?
Tersteyiz oğlum.
Nereden?
Gel biraz.
Bugün Missha'nın, sana değil mi Missha? Missha'nın Türkiye'ye bir sürü Kore ürünü getirdiği mağazaya gideceğiz. City İstanbul'dayız. Kozyatağı'nda. MClub iznimizi aldık. Kimle şey yapacağımıza dair iznimizi aldık. Müşterilerin ve şeylerin yüzünü göstermeyecekmişiz çalışanların. Ama şu şahsiyeti ve beni görebileceksiniz. Arkadaşlar burası cennet.
Bazı şeyler daha uyguna geliyor.
İndirim varmış. Şöyle. Elim titriyor biraz ama. Bu markalar hele şu yoktu Türkiye'de. Bu yeni geldi. Peripera'nın böyle şeyleri var. Cilt bakım ürünleri var. Kocaman. Her üründe her renginin testerının olması bu arada çok güzel bir şey.
Yalnız fırçam yok benim.
Senin fırçanı yemişler. Olur öyle. Şöyle küçük paletler de inovatif olmuş. Bir sürü aslında renk var. Küçük boyutuna rağmen. Tam seyahatlik taşımalık yani. Şimdi aynı ürünleri şu şekilde. Onda simler çok daha parlak ve güzel canlı durdu. Şeyler ise biraz olmadı. Böyle iki farklı tende size göstermiş olalım. Ben bu paleti beğendim. Ben bunu kullanırım. Ama Bahar sevmedi. Bahar daha koyu tonlar kullanacağını söyledi. Ama simler sende daha güzel durdu.
Çünkü o kadar açık ten renkler benim tonumda çıkmıyor zaten. Şu renk mesela bende belli olmuyor.
Böyle. Evet, sende çok beyaz durdu. Bir de böyle şeyler de var. Şöyle bir beauty room'ları varmış. Çok güzel değil mi?
Evet.
Yani kişisel böyle kendin testerlarını deneyebileceksin. Ben şimdi Bulgaristan'a gideceğim için bu akşam çok eşyam var.
Gel buraya.
Buraya bırakabileceğim söylendi. Çok güzel olmuş burası yani. Gerçekten çok başarılı. Ben asıl bunları beğendim.
İngiltere'ye göre ucuzlar bu arada.
Sırf bu video için İngiltere'den geldim. <laughs>
İngiltere göre ucuzlar bu arada.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Tutsana.
Tamam.
Şimdi bu en açık cushion mu acaba? Hiç de açık durmuyor. Hiç de açık durmuyor. Aslında oldu. Oldu.
Sen pembe alt tonlusun, şunu dene.
Olabilir evet.
O nötr için.
Şunu da şöyle üzerine süreyim.
Bak bu daha...
Diğeri daha pembe değil miydi?
Bakayım. Dur gerçekte bakayım.
Ama sanki evet 21C daha iyi uydu.
21C sana daha iyi.
Aynen şöyle gözüküyorlar anlaşılıyorsa. Clio'nun bu yani Koreli Aegyo Sal için kullanıyor da şöyle gözüküyor renkleri.
Yani yapıları bana çok hitap etmedi sanırsam. Dağıtırsam nasıl olacağına bir bakmam lazım. Yani dağıtınca da bana hitap etmedi pek. Şunlara bayıldım bu arada. Küçük elmaları var. Bir swatchlayayım. Şimdi birkaç rengini swatchladım. Yani şu üç renk şeylerini söyleyeyim. Pembe olan, şu en alttaki pembe olan 17. Diğeri 20 idi sanırsam. Bu en turuncu kahve tonu olan da 07 Coral Beige'miş. Diğerlerinin isimlerini göremiyorum. Şöyle kapattıkları için. Bir de böyle renkli şeyler var ama ısıya göre renk değiştiriyormuş. Ya hiç denemek istemiyorum, çıkmıyorlar. <laughs> Hiç beğenmedi.
Ya bulduğum tint o kadar hani en koyusu bu ve bu.
He, sana uygun daha fondöten bakacağız. Oluyor mu olmuyor mu?
Bana.
Aynen. Bunlar işte en çok aslında ilgi çeken, stokları kalmamış. Ben de alacaktım ama maalesef alamadım.
İçini gösterelim.
Bunlar da peri peri. Aa, çok güzelmiş. Clio'nunkiler bu kadar güzel değil. Başlıkları.
Arka reyonda gördüm bir tane.
İnternetten alacağım bunu ya. Şey yapsak, şöyle swatchlasak anlaşılır mı? Bakın. Ama bu yani daha pembe normalde. Kamerada nedense biraz rengi şey. Ben bunu almayı düşünüyordum. Şu an uyguladığım. Biraz soğuk bir bej rengi. Bu iki renk çok popüler idi. Biri 5, biri şey değil mi? Kesin 5'tir bu. Yo, biri 6, diğeri 5. Aynen bu şekilde. Şunlar çok ilgimi çekti. Ya ambalajlamaları ben çok beğendim açıkçası. Ürünler de güzel yani, tipik şeyler. Şimdi biz aslında Bahar'ın tenine uygun güzel bir
Tint arıyoruz ama yok.
tint, blurred efektli bir tint arıyoruz. Ama bulamıyoruz. Belki şunlar olmaz mı ya? Bir de Clio'nun bu highlighterları çok popülerdi. Şunu Fenty'nin muadili gibi hissediyorum sanki. Biraz daha farklı olabilir ama bak şu Fenty'nin o meşhur şeyinin muadili olabilir mi sence? Bir bakalım. Swatchları bu şekilde. Benim en çok beğendiğim şu en baştaki ve en alttaki şeklinde oldu. Anlarsınız zaten ne ne diye. <laughs> Evet, tekrar.
Arkadaşlar mor, cırtlak, Cennet Mahallesi pembe. Gördüğünüz üzere.
<laughs> Abi bence oluyor bu arada. Sen çok kafayı takıyorsun. Sen ne arıyorsun? Sen imkansız bir şey arıyorsun gibime geliyor.
Alakası yok bu arada. Sana her şey imkanı, bana mı imkansız?
<laughs> Arkadaşlar şimdi o güzel bu güzel diyorum da gidip almazsam şey yapmayın yani. Çok benzeri bende olduğu için almıyorumdur. Ay bu ışıkta ne kadar kötü görünüyor cildim ya. Tadımı kaçırdı. Bak sen ne güzel gözüküyorsun.
Alakası yok bu arada.
Arkadaşlar asıl Fenty muadili bu. Asıl Fenty muadili bu ürün. Missha'nın Dewy Glossy Eyes serisinden. Beyaz renk işte. İsmi, cismi böyle.
Bahsettiğim o şeyi buldum arkadaşlar. Şimdi bunu swatchlayacağım. Yani denedim ama sanki sonuç çok da tatmin etmiyor insanı. Yo, aslında güzelmiş ya.
Benim tenimde görünen halini gösterebilir miyiz?
<laughs>
Uşağı uşağı tutsan hadi hadi.
<laughs> Şöyle gözüküyor iki tane de. Şimdi Bahar'a 4 çeşit fondöten buldum. Hepsi Oğlum senin dudağındaki ne?
Hayır.
Gel göster.
Hayır, hayır. Bak bir anladın mı? Böyle görünüyor her şey.
Biraz evet cart duruyor sende.
Ben bir saniye, bir saniye. Ben ne denesem böyle duruyor. Hani şu çok şey, bu da çok şey.
Evet, bir yandan ürün önerisi istiyoruz sizden. Eğer Bahar gibi. Senin alt tonun ve cilt rengin ne? Nötr ve buğday tenli misin? Buğday tenli arkadaşlarımız destek verirse. Bunu sana olma ihtimali yok kanka. 21C.
Bana olan inancın gözlerimi yaşar.
Bunu sana olma imkanı yok. Şimdi bunu geç.
Allah aşkına şey yapabilir miyiz? Ne olur saçlayalım ben de.
Yap yap dene.
Bir saniye elimi temizleyebilir miyim önce?
Bu arada çok kötü gözüktüğümüz için biraz. Hı. Bu arada çok ilginç bir yapısı var. Yani kumaş.
Ne olur bak buramda dene mesela. Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz.
Olur olur.
O da vegan vermiş. Bu da Clio.
Hiçbirini silmiyorum. Hiçbirini silmiyorum.
Tabii.
Hepsi bakalım.
Bunda da en koyu ginger aldım.
En koyusu bunda bu muydu?
Ne bileyim.
Bana sürdüğün en koyu muydu?
Koyu 21 gördüm aldım.
Kanka aynen.
Biri bu.
Inclusive ya falan.
Çok güzel. Çok güzel. Devam et. Göster. Göster. Çekinme, utanma.
Aynen.
Çekinme. Bana koyu.
Bak.
Şurada. Turuncu geldi bana biraz. Sonrasında bu ürünümüz var. Ben buna bayıldım. Ambalajlama mükemmel. 23N nötrmüş ginger bu da. Kanka çok kötü gözüküyor biliyor musun? Yani
Farkındayım.
tam sana olacak gibi gözüküyor.
Aynen kanka. Aynen.
Son olarak da
Oldu oldu. Yaptık bence.
tabii oldu. Tam rengi Bahar'ın.
O sırada benim elim ve hala tint bulamayışım.
Bu da neymiş? 4-BO ginger. Bu da gingermış. Kanka ya. Allah aşkına.
Al al.
Heh.
Biraz daha sür.
Biraz daha anlaşılsın değil mi? Evet.
Aynen.
Hepsi Bahar'a uyan renkler. Çok uydu.
Bulduk.
Evet, bulduk. Çok başarılıydı.
Sıkıntı yok, şunları silelim.
Aramamıza devam ediyoruz. Aslında en olabilitesini gördüğümüz bu ürünü. Bunun hangi rengiydi?
25.
25. Çok da güzel ambalajı var. Ama onu da açık bulduğu için beğenmedi. Bence oldu.
Açık çünkü.
Bence oldu kardeşim. Bence oldu.
Daha doğal ve yoğun kremsi yapı ışıltıları var içerisinde.
Arkadaşlar paketlemelerine biz bayıldık. Göster bakayım.
Değil mi? Daha yoğun Ve geldik hibrite.
Bayıldık. Çok güzel. Şöyle.
Ben bu rengini istiyorum. White Open nerede?
Hibritte ne var?
Aa bak burada. O daha güzel. Elim şey değil ki şu açıdan.
Biz buna bayıldık. O kadar yumuşak duruyor ki. Al bakayım. Uygula. Bahar'ın cildinde böyle gözüküyor. Bende de şöyle gözüküyor.
Hayır bak bu şeye güzel olur.
Netlerse. Netlemiyor. Netledi.
Bu şeye güzel olur. Göz şeyine.
Şimdi başka bir markadan deniyoruz. Böyle renkler aslında olabilir ama sen daha pembe alt tonunu istiyorsun.
Çok açık hani bir de koyu ama buradaki her şey gerçekten sadece pembe yapıyor.
<laughs> Sonunda arkadaşlar ne alacağımı buldum. Şu rengi şöyle. Ürünlerin şeyleri çok güzel. Ambalajları falan. İçeriklerini de deniyor kendisi şu an. Her tarafı denendi.
Sevmiyorum.
Hadi şunları deneyelim. Yalnız benim merak ettiğim bunlar nasıl allık? Bunlar çok parlak allıklar değil mi? Arkadaşlar kötü gözüktüğüne bakmayın ama yani ışığın kötü gözüktüğüne bakmayın ama ışıklandırma insanın gözünde çok güzel. Şimdi bu ürünün 07 rengini deneyeceğim. Şöyle beğenirsem satın da alacağım. Deneyeyim. Şöyle farkını anlıyor iseniz. Ya diğer ürünleri kullanmaya gözüm yemiyor. Sonuçta tester oldukları için. Kamerada çok sarı gözüküyor her şey, bütün ortam. Ama normalde çok daha pembe ve böyle renkleri çok daha cici. Ortamın rengi. Benim tenim çok pembe gözüküyor mesela ama kamerada sarı. Böyle gözüküyor. Ben yani şu an saçımla aslında aynı renk oldu gibi. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama alacağım. Benim kullandığım 07 Taupe Ash rengiydi. Küllü bir renk. Çok kötü gözüküyor ya ışık.
Şöyle bu markanın da popüler paletlerinden birini deniyoruz.
Merak ettim.
Tabii ki de pembe deniyoruz. Ben de şöyle gözüküyor renkleri. Ya dediğim gibi kameradan daha pembeler bunlar. Kamerada niyeyse her şey çok sarı gözüküyor. Benim cildim de çok kötü gözüküyor.
Çünkü ışık
Ama ışık çok pembe bir ışık. Bu da çok güzel şeyler var. Hadi bunlardan da deneyelim.
kesin.
Şimdi bu paletten de birkaç rengi swatchladım. Kesinlikle pembesinden daha çok beğendim açıkçası. Ki ben bu renkleri genelde kullanmam. Yine de çok güzel yani.
Bunu taşıyorum.
Tamam. İnsan kaşlara alışıyor ya bir süre sonra.
Yakından da göster.
Gitmeden önce şunu 2018 yılında mı ne çok severek kullanıyordum. Aklınızda kalsın. Yani genel olarak mağazayı çok sevdim. Çalışanlarını çok sevdim. Herkes çok kibar, güler yüzlüydü. Bir tane ders varan hanımefendi vardı. Ondan tüyo alacaktım. Ama acıktık. Acıktık ve ben alacağımı aldığıma göre.
Ve kadın hani bizim bir göster abi. Bizim bakmamız gereken reyonu saatlerce ders verdikleri için artık yorulduk. Çıktık, o kaş şeyini aldı.
Biz de yorulduk.
Ben hiçbir şey almadım.
Evet.
Çünkü hepsi o kadar cırtlak pembe yapıyor ki istemiyorum abi.
Evet yani bu
Çünkü bütün Kore ürünleri hepsi öyle. Hepsi öyle.
K-Beauty bakın çok çeşitli ürünlerin olduğu, böyle en çok çeşitlerin olduğu ürünlerin, en çok ürün çeşitliliği fazla olan mağazaya gittik.
Ama
Buna rağmen.
her ürün şey böyle birbirinin kopyası. Farklı markalarda aynı rengi yapmışlar. Yani neden yani? Bir şey yok. Fondöten bakıyor. İşte yok diyor. BB kremi var. Ben fondöten arıyorum belki.
Yani bir de bıraktıkları izler her seferinde cırtlak pembeydi. Ona göre cırtlak pembeydi.
Parmağım bütün hani 5 parmağım da şey pembe.
Evet. Hani bana göre o kadar kötü olmadı ama o hiç memnun kalmadı.
Ellerim pembe. Hani bir şey söyleyeceğim. Belli olmuyor şu an buradan ama ellerim sadece aynı pembenin tonu yani.
Evet, onda hepsi öyle gözüktü. Hepsi aynı gözüktü. Çok memnun kalmadı. Yani bu kadar çeşitli bir mağazada bile böyle bir şey varsa demek ki K-Beauty esmer arkadaşlarımıza çok da uymuyor. Her ne kadar kendilerini geliştirmeye çalışsalar da biraz daha kat etmeleri gereken yol var.
Yani tırtır falan hani hadi fondöten yapıyor o güzel ama hani o da sadece fondöten yapıyor.
Evet, tırtır falan yaptı.
Hani daha dudak ürünlerini falan geliştirmeleri gerekiyor. Ayrıca denediğimiz o far paletleri neydi? Çünkü Sıla'da görünen hani her şey hiçbir şey bende görünmedi.
Ben beğendim. <laughs>
Hani sadece glitterlar güzel görünüyor. O da hani altta mesela hani şey güzel şey olduğu için ten rengimden dolayı mat renkler asla görünmüyor.
Hı hı. Yani
Pembe yok yani, beyaz görünüyor.
evet, öyle şeyler yaşadık. Özel tavsiyesidir. Özel nedir? Özel ricası.
Bize de bana tint önerin, bana uyan tint geliştirin.
Bana tint önerin. Elimi kolumu da gösterdim artık yani.
Şimdi birazdan Sephora'ya uğrayacağız. Orada bakalım tint bulacak mısın?
Önce yemek.
Tabii önce yemek.
Yemek. Sephora'dan tint almam bu arada.
Sebep aynı fiyatlarda değiller, pardon.
Değil mi? Alakaları yok.
Normalde video çekmeyi bıraktım ama çok ilginç bir şey buldum. Bakın. Ve aşırı güzel yani. Gel. Bakın böyle gözüküyor. Arkadaşlar biri.
<laughs> Karar verememek.
Sen hala seçiyorsun, evet.
Ben bununla My Way'le bunun arasında kaldım.
My Way ile Armani Siyah arasında kalmış.
Ama şusu da var.
Şu mobilya kokuyor arkadaşlar.
Bu iğrenç. Bu su da var. Ama bu da Intense hangisi?
Intense'ini al. Intense daha iyi. Intense al. Neyse arkadaşlar biri böyle 15-16 yaşındaki bir kız.
Babaanne kokusu.
Yoklar değil mi?
Yok öyle ki.
Hypnotic Poison'a, Dior'un Hypnotic Poison parfümüne fresh bir koku dedi. Hala onun şokunu yaşıyoruz. Hala atlatamadık. Bu da hala parfüm ya. 3,5 saattir kağıt kokluyoruz.
<laughs>
Yemin ederim tinerciler bu kadar tiner tüke bak artık yeter.
Yanımda hala var.
Yemin ederim boğazım yandı. Tansiyonum düştü. Bir kötü oldum ha. <laughs>